Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir FS 18 videosu ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hatırladığınız üzere bir önceki bölümde ayçiçeği ekmiştik. Bugün ayçiçeğimizi biçeceğiz arkadaşlar. Biçeceğiz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, laf fazla uzatmadan videomuza geçelim isterseniz. Şunu da çıkaralım. Şu şekilde geri geri gelelim arkadaşlar. Şu şekilde taktık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu biçeri daha şimdi aldım. Bir tane biçerim vardı, çok büyüktü. Fazla büyük biçeri gerek olmadığı için bunu aldım. Hemen başladı. Bakın arkadaşlar, başladık ayçiçeğimizi biçmeye. Bu tarlanın ikisi büyüdü. Şu tarlada büyümeye az kaldı arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle bunlar biçerken o tarlada büyüyecek %100. Çok öyle düşünüyorum arkadaşlar. Belki de büyümez. Şu şekilde. Sizlere gözüküyor mu bilmiyorum. O tarafta bir tane kaldı. Boş bir şey olmaz arkadaşlar zaten de. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Şu şekilde arkadaşlar biçmeye başlamıştık. Başlamıştık demişim. Başladık. Gördüğünüz üzere şu tarlayı biçtikten sonra veya biçerken %100 bitecek arkadaşlar. O da büyüyecek. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar bu videonun bir dahaki bölümünde ne yapsak, ne yapalım yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle nasıl indirildiğini sorarsanız arkadaşlar bunu Google'dan indirebiliyorsunuz. FS18 APK yazdığınızda en üsttekine tıklayıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Soranlar olursa bu videoda demiş olayım.
Bakın bu tarla biçmeyi bitirdik. Zaten bunun deposu da dolmaya başladı. %47, %48. Şu şekilde. Arkadaşlar ben normalde iki tane biçer alacaktım. Bir tane yeter diye bir tane aldım. İki tane zaten gerek yok. Şu şekilde yine yeniden çalıştıralım. Videomuza bunu otomatik alayım. Otomatiğe aldım arkadaşlar bunu. Bir de gidip tırımızı almaya gidelim. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan tır römorkuna bakacağım. Var mıymış bizde? Varmış ama nereye koyduğumuzu unuttuk. Yine bir tane alalım. Mağazadan alalım arkadaşlar yine bir tane, ne olur ne olmaz. Onu bıraktım oraya. Bunun da deposu dolmuş herhalde, bilmiyorum. Şu şekilde tırımız da baya baya hızlı gidiyor. Şu şekilde arkadaşlar diğer bölümlerde de ne yapacağımızı yorumlara yazar mısınız? Rica ederim sizlere. Şu şekilde. Arkadaşlar pazar günü, işte pazartesi günü yeni bir video gelecek. Değişik bir video. Çok değişik bir video gelecek ama gece de çekebilirim, gündüz de çekebilirim. Ama %100 gündüz çekeceğim ama gece çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde tırımız dursun. Şunu buradan çekelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın. Şu şekilde çıkmaya başladılar. Bir sürü traktörümüz var. Şu şekilde. Biz dur lan. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi bir büyüsün artık. Şunlar bir büyüse. Şu tarlada büyüse hemen biçmeye başlayacağım onu da. Büyümedi daha arkadaşlar. Heh, o da büyümüş bakın arkadaşlar. O tarlada büyüdüğüne göre bu tarlayı biçtikten sonra o tarlayı biçebiliriz. Bitirebilirmişiz demişim. O tarlayı da biçebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi size pazar günü özel bir video çektim dışarıda. Çekebilirsem çekerim. Çekemezsem yapacak bir şey yok. %100 olmadan evet. %100 oldu. Tırımızı alalım. Şu şekilde arkadaşlar. Tırımıza doldursun. Yok, buraya yetişmedi. Dur bir dakika. Tamam. Boşalt. Boşalt, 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 boşalt. Nereye veriliyormuş? Bunu da değirmene verelim. Şu şekilde. Durun. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomuz da böyle olacak zaten. Arkadaşlar 1-2 haftadır Minecraft videosu atmıyorum. Yarın da Minecraft videosu ya da PUBG videosu gelebilir. Arkadaşlar ben normalde bugün 2 tane video atacaktım. Video bozuldu. O yüzden bugün bir tane video atmak zorunda kaldım. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Şurayı bıraktım yine ya. Orayı alayım bari, yapacak bir şey. Küçük kalsaydı alırdım ama büyük kaldı. Uzunca kaldı. Şu şekilde geri geri gelelim. Şöyle. Bu %100 hızlı olacak. Arkadaşlar ben tarlaları biçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere diğer tarlayı diğer bölümde biçmek istiyorum. Bu video uzun olmasın diye. Satmayı falan diğer bölümde hepsini yapacağım. Yapacağım demişim, yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesim size kısık oluyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gidiyoruz. Bunları boşaltıp videoyu bitirelim.
Şu şekilde gördüğünüz gibi çiftliğimiz burası. Size detaylı olarak gösteremedim. Belki bir dahaki bölümde çim biçebiliriz. Şunu hızlıca ittirip şunu boşaltalım. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, boşaltıyor zaten. Belli oluyor. Evet arkadaşlar. İsterseniz burada videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.